Her zaman Orta Asya ve Afganistan konularını ele alıyoruz. Ama daha çok siyasi açıdan ele alıyoruz konuları. Bugün de sanat konusunu ele alalım dedik. O bölgedeki sanatı. Sen bunu Türkiye'deki Türkistan programında da yer vermiştin. Amanullah Deli diye bir Afgan Türkmen sanatçı var. Birazdan onun şarkısını şey yapacağız, çalacağız. Ondan önce biraz bize bilgi verir misin Amanullah Deli hakkında?
Tabii ki Afganistan'da hiçbir koşulda sanat yapmak çok kolay değil. Yani çünkü ülke 40 yıldan beri savaş içinde ve mücahitler de zamanında sanata karşıydı, Taliban da karşı. O açıdan yine de bazı mahalli sanatçılar bütün zorluklara rağmen sanatlarını devam ettiriyorlar, geleneklerini devam ettiriyorlar. Bunlardan biri de Amanullah Deli adında bir genç bir sanatçı arkadaşımız, 35-40 yaşlarında. Bu Amanullah ya da Aman Deli kısaca adı. Aman Deli'nin özelliği ailece sanatçı olması. Oğlu mesela 8-10 yaşlarında bir oğlu var. Çok güzel şarkılar söylüyor. Kardeşi çok popüler. Yani ailece çalıp söylüyorlar. Afganistan'ın Antoy bölgesinden kendisi ve şu anda Türkiye'de Taliban'ın iktidara gelmesinden sonra Türkiye'ye geldi. Daha önceki yıllarda da Türkiye'ye gelip onlarca kez konferans verdi. İstanbul'da birlikte dolaştı kendisiyle. Hatta Türkmenlerin özel davetlerinde, düğünlerde sürekli en çok sevilen, aranan sanatçılardan bir tanesi. Aman Deli'nin bir özelliği çok eski şarkılar da söyleyebiliyor olması, klasik Türkmen sazlarını, aynı zamanda modern sazları da çalabiliyor. Bir de Türk şarkılarına Türkmence sözler yazarak da yeni şarkılar da üretmeye başladı. O açıdan kendisi son derece herkesin de sevdiği bir tip ve Afgan Türkmenlerinin Tarkan'ı diyebiliriz kendisine.
Soyadı niye Deli abi peki? Onun bir hikayesi var mı?
Şimdi soyadının Deli olmasının nedeni bu Türkmen aşiretlerinin bir sürü buna benzer isimleri var. Kendi ait olduğu aşiretin isminden geliyor.
İsmini.
Şimdi Aman Deli Erseri Türkmenlerden onun Türkmen aşiretlerinde buraya benzer isimler var. Oradan geliyor. Çünkü Afganistan'da soyadı uygulaması olmadığı için çoğu insanlar bazen kendi aşiretlerinin isimleriyle anılıyor.
Afgan bölgesinde Türkmenlerin ürettiği bir sürü türkü var. Yüzyıllardır bir gelenek halinde gelen, sonuçta her yörede olduğu gibi Afgan Türkmenlerin de ürettiği türküler var, müzikler var. Mesela Türkiye'de işte Neşet Ertaş'ın, Muharrem Ertaş'ın, Karacaoğlan'ın, bu gibi şeylerin, Aşık Veysel'in, bu gibi sanatçıların şeyleri kayıt altına alınıp notaya döküldü ve arşivlendi.
TRT'nin arşivlerinde var mesela şu anda da yorumlanması için ve bunlar unutulup gitmesin diye. Afgan Türkmenlerinin bu şekilde bir çalışması var mı? Yani bu şeyler yaşıyor mu türküler?
Türküler yaşıyor, türküler var. Yerli mahalli sanatçılar bunu sürekli seslendiriyor. Aman Deli var, Alım Gıcak diye birisi var. Buna benzer daha onlarca genç sanatçımız var ama sıkıntı şu, Türkiye'de hiç kimse akademik düzeyde bunları bir kayıt altına almış değil. Mesela profesyonel bir stüdyoda bunların kayıt altına alınması lazım.
Notaya dökülmesi lazım.
Ayrıca yazıya geçirilmesi lazım. Türkiye'de bir sürü Türkoloji kürsüleri var, fakülteler var, dil edebiyat fakülteleri var. Onlardan bazı doktora öğrencileri aslında bunları şey alması gerekiyor. Çünkü Afganistan'da sanatçıların ayakta hayatta kalması da çok zor. Tehdit var, Taliban var, diğerler var. Mesela Aman Deli ve Allah göstermesin bir şey olduğu zaman kendisi bir yüzlerce şarkı var repertuarında ve bu gidecek. Yazılı bir yere kayıt altına alınmış değil. Mesela Mehmet Çokbaş diye bizim bir şeyimiz var, sanatçımız var. 80 yıldan beri şarkı söylüyor kendisi, 80-85 yaşlarında bir adam. 70 10-12 yaşından beri elinde saz alıp şarkı söyleyen bir insan. Ve bu şeyin Afganistan Türkmenlerin deyim yerindeyse Aşık Veysel'i. Bunun şeyleri, şarkılarını, sözlerini hiç kimse kayıt altına almış değil. Keşke bunlar Türkiye'de akademi dünyası tarafından kayıt altına alınsa.
Buradan da duyurmuş olalım. Yani aslında çok güzel bir konu. Türkoloji ve Türk müziğiyle ilgilenen öğrenciler için, tez yazmak isteyen doktor öğrencileri için güzel bir konu. Verdiğin bilgiler için teşekkür ederim abi. Şimdi kapanışı da şöyle yapalım o zaman. Amanullah Deli'den bir şarkı dinleyerek kapatalım.
İnşallah çok güzel olur. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Gece gündüz ah bile çektim figan Allah bilir. İşk elinden sine bağrım oldu kan Allah bilir. Dilberi bir güzele kıynaldı can Allah bilir. Niçiktir hal ahvalim, yaxşı yaman Allah bilir. Bilmenem gideceğimi bir mehriban Allah bilir.
Geç günahını bir var, dostun Resulullah için. Götür azabın baştan İsa Ruhullah için. Salgıl canım karahay, her dem Halilullah için. İki dünya bahtım aç, Musa Kelimullah için. Bilmeyen ya bizge bu bir imtihan Allah bilir. Kança hasretler bilen çektim azabı bir adet. Mendeg aciz bendege özün medet bergin semet. Sen irursen şahi alem, ahad sen bişek ahad. Cismara can gitti elden, olmasa senden medet. Bilmenem ya bizge bu bir imtihan Allah bilir. Bilmenem kimge nesip, nur iman Allah bilir. Aydadır kari Hudaya, men bir aciz bendemen. El mudama işim, sen deyip her günde men. Her ne kılsan ya Hudaya, ihtiyar Sende men, sen eger rahmetmesen, iki dünya şermende men. Bilmenem ahvalını, yaxşı yaman Allah bilir. Gece gündüz ah ile çektim fıgan Allah bilir. İşk elinden sine bağrı boldu gan Allah bilir. Dilberi pır güzeley, kıynaldı can Allah bilir.